Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tekrar selamun aleyküm. İkinci derse başlıyoruz. Ee, sözün kullanılması, vaz edildiği mana ya da mana dışında kullanılması açısından hakikat ve mecaz diye ikiye ayırmıştık. Eğer söz vaz edildiği manada kullanılırsa hakiki manası, e, ama vaz edildiği mana dışında başka bir manada kullanılırsa ve bu e, aradaki bir alaka sebebiyle olursa ya da bir karine varsa buna da ne diyoruz? Mecaz diyoruz. Tabii Kur'an ve e, hadis metinleri edebi metinler olduğu için değerli arkadaşlar, onlar da böyle e, işte mecazdır, istiaradır, hakikat vesaire bunlar var. Bunların bilinmesi gerekiyor. Hatta e, Selefilerden bazıları işte Kur'an'da mecaz yoktur filan derler. E, tabii bunlar e, bizim e, selefimizdeki kitaplar okumadıkları için işte hadisten bugün e, hadisleri okuyarak yeni bir İslam dizayn etmek istiyorlar. Böyle bir tehlike var. Kur'an İslam'ı dediğimiz akımda aynı tehlike var değerli arkadaşlar. Kur'an'ı bugünden okuyorlar. Bu gibi yanlışlar var. Halbuki selefimiz çok güzel metodolojiler ortaya koymuş. Arap edebiyatını çok güzel aktarmış. E, bu açıdan e, fıkıh kitapları, fıkıh usulü kitaplarındaki literatürü çok zengin. Onlardan istifade etmek gerekiyor. İşte böyle selefi olan bir kişi Bin Baz diye anlatıyorlar. La mecaze fil Kur'an demiş. Kur'an'da mecaz yoktur demiş. Kendisine birisi demiş ki ya şeyh ma ra'yuke fi hazihil aye men kâne fi hazihi fi hazihi a'ma ve huve fil ahireti a'ma. Demiş ki ey e, hoca, peki şu e, ayet hakkında ne dersin? Kim bu dünyada ama ise öbür dünyada da amadır. Bin Baz da ama bir kişi. Tabi diyecek bir şey yok. E, hakiki mana dese e, kendisi aleyhine olacak. E, ve fesekete orada susuyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de mecaz var. Hadislerde mecaz var değerli arkadaşlar. Mecazın çok iyi bilinmesi gerekir ki e, hakiki manadan ayrılsın. Hakiki manaların da iyi bilinmesi gerekir ki mecazdan e, ayrılsın. Mecaz tabi biraz daha zor değerli arkadaşlar. E, hakiki mana ile mecazi mana arasındaki bir e, irtibattan dolayı, alakadan dolayı bir karine sebebiyle o kelimeyi vaz edildiği ilk manasından alıyoruz. Başka bir manada kullanıldığını e, söylüyoruz. Peki bu alaka ne olabilir? Önceki dersimizde geçmişti. İşte müşabehet olabilir, benzerlik ya da e, buna istiare diyoruz. Ya da benzerlik dışında işte sebebiyet, cüz'iyat, külliyat, şartiye gibi bir takım itibarı maken, itibarı maseyekün gibi bir takım e, alakalar olabilir. Değerli arkadaşlar, fakihler e, edebiyatçıların alaka dediği şeye E, ittisal diyorlar. Yani e, mesela Menar'ın şerhi var. Nesefi kendi metnini şerh etmiş Keşfül Esrar diye. Oraya ben baktım, hep ittisal kelimesini kullanıyor. Fakihler bu şekilde e, hakiki mana ile mecazi mana arasındaki alakaya ittisal diyorlar değerli arkadaşlar. İttisal iki şekilde e, geçiyor. Bir manevi ittisal dediğimiz işte e, aradaki e, irtibat, e, ittisal, e, alaka müşabehet olabilir, benzetme olabilir. Buna istiare demiştik. Daha önceden e, geçmişti biliyorsunuz. Peki bu aradaki alaka, ittisal, benzetme dışında işte biraz önce söylediğimiz itibarı maken, itibarı maseyekun, e, cüz'iyat, külliyat vesaire olursa buna da suri ittisal deniyor. Sureten ittisal deniyor. Mesela e, rahmet e, yağıyor denildiğinde yağmur kastediliyor. E, burada rahmetin sebebi nedir? Yağmurdur. E, bu şekilde sebep müsebbep alakası e, olduğunda buna da suri ittisal deniyor değerli arkadaşlar. Tabii mecazın olabilmesi için şunu da söyleyelim. E, mecaz olduğunu gösteren bir karine olması lazım değerli arkadaşlar. Yani kastedilen mananın e, tayin edilmesi, sözün hakiki manadan çıkartılıp yeni bir mana e, da kullanılmasına e, dair bir işaret, delil, alamet olması lazım. Buna da karine diyoruz değerli arkadaşlar. Karine de bizim e, fıkıh usulü kitaplarında e, şu şekilde beş kısma ayrılıyor. Birincisi karine-i muayyine ve karine-i mania dediğimiz. Karine-i muayyine kastedilen mecazi manayı tayin eden karinedir. Mania ise kastedilmediğini açıklayan, yani hakiki mananın kastedilmediğini açıklayan e, karinedir. Ya da arkadaşlar bu karine makaliye veya haliye şeklinde de olabilir. Sözlü olursa bu karine e, makaliye, e, hal şeklinde olursa, hal ve durum gösteren bir karine varsa onu da haliye, karine haliye deriz. Üçüncü olarak bu karine hissi olabilir değerli arkadaşlar. Yani kişinin his ve tecrübeleri ile e, bu anlaşılabilir. Mesela şu ağaçtan yedim dediği zaman bir kişi o ağacın e, kabuğunu yemek, yemiş olmuyor. Hakiki manası bu. Burada e, mecaz var. Yani onun meyvesinden yiyor. Bunu biz nereden anlıyoruz? Hiç, his ve tecrübelerden e, anlıyoruz değerli arkadaşlar. Yine dördüncü olarak adet ve hak karinesi e, ile e, bilinebilir.
Mesela bir kişi e, hanımı böyle hemen bir yere gitmek istiyor. Kocası da gitmesini istemiyor. Diyor ki e, çıkma, çıkarsan boşsun diyor. E, bu söz o an için geçerli. Yani kadın bir müddet otursa sonra çıksa e, talak meydana gelmez. Çünkü bu sözünden e, kadının ebediyen evde kalacağı anlaşılmaz. O anda çıkmaması e, kastedilmiştir. Buna da adet ve ha- hak karinesi diyoruz. Yine beşinci olarak şer'i karine dediğimiz değerli arkadaşlar, şeriatın ve hukukun e, e, karinesi e, burada onun mecaz olduğunu gösterir. Mesela husumete tevkil dediğimiz e, dava vekilliği, işte avukatlık vesaire. Buradaki e, vekalet e, o kişi adına, müvekkil adına konuşmak, cevap vermek, onu müdafaa etmektir. E, değilse e, değerli arkadaşlar, e, husumet dediğimiz düşmanlığa, kavgaya e, vekalet değildir. Çünkü şeriat düşmanlık ve vekaleti yasaklıyor. İşte bu da ne oluyor? Şer'i e, karine oluyor. Dolayısıyla e, e, alaka müşabehet olursa bu mecaza istiar ediyoruz. Unutmayalım. Müşabehet dışında başka bir şey olursa buradaki alaka, buna da mecazı mürsel e, diyoruz değerli arkadaşlar. E, bazen e, konuşanın e, kastı açık olmayabilir. E, o zaman hakiki ve mecazi mana arasında tercih etmek gerekir. E, bu durumda mecaz e, harici bir karine veya delille bilinebilir. Mesela e, Maide suresi altıncı ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri e, e, şeyi e, teyemmümü anlatırken işte su bulamadığımızda teyemmüm yapın. Orada evlamestümün nisa cümlesi geçer. E, kadınlara mülamese ettiğinizde ne demek bu? E, lemese kelimesinin hakiki manası dokunmaktır. Mecazi manası ise cimadır değerli arkadaşlar. Peki hakiki manasını mı alacağız ayette yoksa mecazi manasını mı? E, hakiki manasını alırsak e, cünüp olan kişinin e, teyemmüm yapamayacağı anlaşılır. Çünkü e, cünüple ilgili başka bir şey geçmemektedir. Sadece bu cümle geçmektedir. Dolayısıyla burada mecazi mana alınır ve cünüp olan kişinin de e, teyemmüm yapacağı e, e, hükmü alınır ki mecazi manasının yani e, cima manasının alınmasında e, icma var değerli arkadaşlar. Bundan dolayı Hanefiler burada cima manasını almışlar. E, cünüp olan su bulamayan kişinin teyemmüm yapabileceği bu mecazi manadan e, anlaşılıyor.
E, ama bu mana alınmaz da hakiki mana alınırsa o zaman e, cünüp olan kişinin teyemmüm yapamayacağı, bu ruhsattan istifade edemeyeceği anlaşılır. Nitekim Abdullah bin Mesud gibi bazı sahabiler bu ayetteki lamese kelimesinin hakiki manasını almışlar. Kadınlara dokunmak manasını almışlar. Ve onlara göre cünüp olan kişi, yani cima yapan cünüp olan kişi e, su bulamadığında teyemmüm yapamaz. Öyle beklemesi lazım. İmam Şafii'ye göre ise hem e, hakiki manası hem de mecazi manası aynı anda alınabilir değerli arkadaşlar. Tabi buna içtima'ül hakika vel mecaz diyor. Buna da kısaca giri verelim. Peki bir kelimede hem hakiki mana hem de mecazi mana aynı anda bulunabilir mi? Yani aynı anda bunlar alınabilir mi? Mesela ben sınıfta bir aslan gördüm dediğinizde bu hakiki mana mı, mecazi mana mı? Hakiki mana ise ormandaki aslan. Mecazi mana ise cesur bir insan demektir. Ee, işte burada hem hakiki manası hem de mecazi manasını almak imkansız. Buradaki ya ormandaki o aslandır ya da e, cesur insandır. Sınıfta gördüğümüze göre burada bir karine var. Cesur insan anlaşılır. Ee, İmam Şafii ise yukarıda biraz önce belirttiğimiz gibi aynı anda hem hakiki hem de mecazi mana alınabilir e, diyor. Bu anlamda tabii e, tenkit ediliyor. Hatta e, İmam Maturidi Tevilat-ı Kur'an'da bu Maide suresi altıncı ayetin ben tefsirine bir ara bakmıştım. Orada e, selefin iki gruba ayrıldığı, buradaki lamese kelimesini kimisinin hakiki mana, kimisinin mecazi manada aldıkları ama mecazi mana ile hakiki manayı birleştiren hiç kimsenin İmam Şafii'den önce olmadığı ve bu yeni bir görüş, bid'at diye ifade ediyor. Böyle bir şey olduğunu ifade ediyor. Hanefiler değerli arkadaşlar bir kelimede aynı anda hem hakiki manası hem de mecazi manası alınmaz diyorlar. Ee, değerli arkadaşlar, şimdi mecazın hükmüne gelelim isterseniz. Hukmuhu subutul lafzı lihazel ma'na. Lafzın bu yeni mana için sabit olmasıdır. Lafızda artık bu yeni mana sabit oluyor. Hangi mana? Mecaz manası sabit oluyor. Aşağıya geçiyoruz. Yesbutul lafzu lihazel hazel mana. Yesbutu lil lafzı hazel mana. Bu lafız için bu mana artık sabit olmuştur. Ve yucedu el mecaz lil esbab. Mecazda bir takım sebepler e, ile mecaz e, caizdir. Kema merra daha önceden geçtiği gibi işte arada e, müşabehet, benzerlik vardır hakiki anlamıyla ya da cüz'iyat vardır, sebebiyet vardır, itibarı makan, ma yekün vesaire vardır. Ve yekûne el âm vel has.
Hakiki manada olduğu gibi mecazi manada da kelime umum ifade edebilir, husus ifade edebilir. Emir olabilir, nehi olabilir değerli arkadaşlar. Nahvu ve kavlillahi teala evlâmestumun nisa. Ee, biraz önce ifade ettiğimiz ayet-i kerimede geçtiği gibi fihi el-lemsü bima'na el-messu. Burada lems kelimesi aslında mes, dokunmak manasında ve huve amun fil hakika. Ee, bu anlamda e, umumi bir e, kelimedir. Yani bütün kadınlara e, ifade eder. Yani bütün kadınlara dokunmak abdesti bozar. İmam Şafii'nin görüşü de bu. Bu anlamda olursa umumi olur. Hakiki manasını alırsak, çünkü bütün kadınları kapsıyor. Evil cima ya da cima manasını alırsak fil mecaz. O zaman bazı kadınlar yani eşleri mesela olabilir. Ve huve hasun, o zaman has bir kelime, e, manalı kelime olur. Ve kezalike kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem la tebi'us sa'a bis sa'ay. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sağı iki sağa değişmeyin, satmayın diyor. Ve la yuba'u es-sa' illa fihi. Burada e, ölçeğin kendisi satılmaz, içindeki satılır değerli arkadaşlar. E, çünkü sağ bir hacim birimidir, teneke gibi. E, dolayısıyla içindeki işte buğday, arpa vesaire onlar satılır. Burada Peygamberimiz bir mecaz e, yapıyor. Velizalik yufidu el umum. Bundan dolayı burada sağ kelimesi umum ifade eder. Sağ ile e, ölçülebilen her şey e, ribevi mal kapsamındadır. Eyillezi yuba'u bil mekilat. Yani mekilat dediğimiz ölçekle satılabilen şeyler de ribevi mallardadır. Bunlar aynı cins olursa eşit ve peşin olmalı. Farklı cinsler olursa e, farklı olabilir ama peşin olması şartıyla değerli arkadaşlar. E, mecazın e, hükmünü bu şekilde ifade ettik. E, yani yeni e, mananın e, o lafız için sabit olması, ama önceki dersimizde de ifade ettiğimiz gibi hakiki mana o lafızdan ayrılmıyor, duruyor. Mecazi mana e, sadece o an için, o durum için, o söz için, o cümle için geçerli, e, lafızdan ayrılabilir değerli arkadaşlar. Yine yukarı çıkıyor. Ve min hukmihima, hakiki ve mecazi manaların hükmündendir. İstihaletü içtimaiha muradeyni bir lafzın vahid. Aynı lafızda E, hem hakiki hem de mecazi mananın muradının birleşmesi imkansızdır. Yani bir lafızda hem hakiki mana kastediliyor hem de mecazi mana kastediliyor diyemeyiz. Mesela bir aslan gördüm dediğinizde ya bu ormandaki aslandır ya da aslan gibi bir insandır, cesur bir insandır. İkisini de kastettim diyemezsiniz. Ve meta emkene el amel bil hakika sakatal mecaz. Hakiki mana ile amel etmek ne zaman e, mümkünse o zaman mecaz mana düşer. Hakiki mana ön planda. Lennel asla fil kelam el hakika. Çünkü e, kelamda asıl olan nedir? E, hakiki manasıdır. E, bu konuda bazı e, kavaidi külliyeler var. Bunları da e, ön, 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 birinci dersimizde, önceki videoda e, izleyebilirsiniz. Aşağıya iniyoruz. Ve min hukmil hakika vel mecaz, hakikat ve mecazın hükmündendir. İstihaletu içtimaihima muradeyni bi lafzın vahid. Aynı lafızda iki e, hem mecaz hem de hakiki mananın birleşmesinin imkansız olması. E, ve meta emkenel amel bil hakika sakatal mecaz. Hakiki mana ile e, amel etmek ne zaman mümkünse o zaman mecaz düşer. Lenel hakika ehemmü ve evla. Çünkü hakiki mana daha mühim, daha evladır, önceliklidir, baskındır. Bundan dolayı değerli arkadaşlar, öncelikle lafızlarda hakiki mana alınır. Ee, sonra e, eğer bu mümkün değilse o zaman mecaza gidilir. Ee, tabii mecaza gidilmesi için de bir takım e, sebepler var. Şimdi ona geldik. Yukarıdan devam ediyoruz. Vakat tutrakul hakikatü bi delaletil ade. Hakiki mana bazen adet ve örfün delaletiyle terk edilir. İşte ev mahallil kelam ya da kelamın oradaki konumu itibariyle terk edilir. Ev manen yerci'u ilel mütekellim ya da konuşan kişiye raci olan bir mana sebebiyle e, hakiki mana terk edilir. Ev siyakın nazm e, ya da nazmın siyakındaki bir kelimenin delaleti sebebiyle hakiki mana terk edilir. Evil lafzu fi nefsihi ya da lafzın bizzat kendisindeki bir mana sebebiyle e, hakiki mana terk edilebilir. Şimdi bunları biraz daha e, teferruatlı görelim. Çünkü bunlar önemli. Aşağıdan devam ediyoruz. Kat tutrakül hakika. E, hakiki mana bazen terk edilir. Meta, meta tutrakül hakika. Hakiki mana ne zaman terk edilir? El hakika aslun velakinneha tutrakü bi hamsetin. Hakiki mana asıldır değerli arkadaşlar. Fakat bazen e, beş sebeple ne olur? Terk edilebilir değerli arkadaşlar.
E, demek ki hakiki mana asıldır ama bazen terk edilebilir. Bunlar beş sebeptir. Birincisi tutrakü delaletel ade. Örf ve adetin delaleti ile hakiki mana terk edilebilir. Kemen halefe e, la yekulu ra'sen. Mesela bir kişi diyor ki ben kelle yemeyeceğim diyor. Ve haza la yuhmelu ila, ila ra'sis semek. E, bu işte balık kellesine hamledilmez. Çünkü kelle denilince daha çok koyun, keçi, e, sığır kellesi anlaşılır. Yani burada e, ne yapıyoruz biz? Örfe ve adete bakıyoruz değerli arkadaşlar. İkinci olarak ve bir mahallil kelam ya da sözün konumu itibariyle e, yanlış anlaşılmaya sebep olabileceği için mecaza gidiliyor. Ke kavlihi aleyhissalatü vesselam, Peygamber Efendimizin şu sözünde olduğu gibi innemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetlere göredir. Ey yani peki bunu hakiki manasında alırsak niyetsiz amel yok anlaşılır. Halbuki e, niyetsiz amel olabilir. Peki Peygamber Efendimiz burada neyi murad ediyor, neyi kastediyor? Ey sevabı e, el a'mal bin niyat. Yani amellerin sevabı niyetlere göredir. Bunu kastediyor. Burada bir e, mecaz var, ihtisar var. Bi ikametel mudaf ileyhi mukamel mudaf. Burada muzafın ileyh muzaf yerine geçiyor. Ee, buna iktizaun nas da deniyor. Nas'ın gereği olan bir ilave. Bu şekilde e, mecaz yapılabiliyor. Üçüncü olarak arkadaşlar ve bir delaleti manen yercu ilel mütekellim. Ee, üçüncü olarak konuşan kişiye raci olan bir mananın delaleti ile mecaz yapılabilir. Ev bir delaleti halel mütekellim ya da konuşanın halinin delaleti sebebiyle mecaza gidilebilir. Kemen gâle limratihi izâ eradet en tahruce fevran. E, e, mesela bir kişi e, hemen dışarıya çıkmak isteyen hanımına la tahruci in haraçti fe ente talikun, dışarı çıkma, çıkarsan boşsun dese, femekeset imratuhu müddeten, hanımı da bir müddet dursa, sümme haracet, sonra çıksa, la tutallak, e, burada talak meydana gelmez. Niçin? Lidelaleti halel mütekellim. Çünkü konuşanın halinin delaleti ile. Li'ennehu eradel men'a inde hazel huruc. Çünkü o koca o anda çıkmayı engellemek istiyor. Fakat sadece o anda. Ve dolayısıyla yani ebediyen içeride kal- kalmasını kastetmiyor. O anda çıkmasını istemiyor. Ve yu'teberul men'ul has lel am. Dolayısıyla burada has bir engelleme e, itibara alınır. Umumi olarak, ebedi olarak içeride kalma e, kastedilmez. Dördüncü olarak değerli arkadaşlar, delalet siyakın nazım.
Bunun e, hakiki mana değil de mecazi mana olduğu nazmın siyakından da anlaşılabilir. Siyak ve sibak önemli. Siyak geçmişteki bir kelime ya da cümle. Kekavlihi li sadikihi, bir kişinin arkadaşına sözü gibi bi seyyarati in kunte raculen. E, arabamı sat eğer erkeksen diye. Burada in kunte raculen, eğer erkeksen sözü arkadaşlar bu haza lit tevbih la lit tevkil. Bu vekalet için olmadığını, bunun tevbih için, azarlama, paylama için olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla her emir e, vücub ifade etmez, vekalet ifade etmez. Burada inkünte racülen e, sebebiyle değerli arkadaşlar ne oluyor? E, biz bunun bir mecaz olduğunu e, ve vekalet olmadığını anlıyoruz. Beşinci olarak ve bir delaleti lafzı fi nefsihi min iştikakın ev itlakın, ya da kelimenin müştak olması ya da mutlak olması sebebiyle bizzat kendisinin delaleti ile bunun e, mecaz olduğunu anlayabiliriz. Nahvu iza halefe la ye'kulu lahmen. Mesela bir kişi diyor ki ben lahm yemeyeceğim diyor. Et yemeyeceğim diyor. Ve haza la yetenavel lahmes semek. Bu e, balık etini kapsamaz değerli arkadaşlar. Lene lahm müştakun minel melhame. Çünkü lahm kelimesi melhameden e, müştaktır. Yani savaşta kanların akması ve ve hiye biddem. O da kan ile olur. Ve la deme lissemek. Halbuki balık için böyle akıcı bir kan yoktur. Dolayısıyla bu yemini onu kapsamaz. E, bu şekilde e, hakiki mana beş yerde terk edilir ve mecaza gidilir değerli arkadaşlar. Burada e, bir iki şey daha ilave etmek istiyoruz. E, mecazda dil alimlerin alakanın kendisi de çeşidinin duyulmasına e, itibar edilir. Alaka ya hakiki müşabehet olabilir veya itibari olabilir. E, veya alaka müşabehetten başka bir şey olabilir dedik. E, bu alaka çeşitleri işte müşabehet, kevin, evil, istidat, hulul, cüz'iyat, külliyat, sebebiyet, şartiyet şeklinde e, fıkıh usulü kitaplarında geçiyor değerli arkadaşlar. E, burada kalıyoruz. <clears throat> Çünkü yeni bir konu baş, yeni konu demeyelim de daha uzun uzun bir konu başlıyor. E, mecaz ve hakikattan sonra sarih ve <clears throat> kinaye konusu yine nazmın kullanılma sebepleri e, ile ilgili <clears throat> aslında Nazmın istimali kullanımında, yani vaz edilen manada ya da mana dışında kullanımında <clears throat> hakiki mana ve mecazi mana asıldır değerli arkadaşlar. Sarih ve kinaye ise <clears throat> her ikisinde de var. Yani hem hakiki manada sarih ve kinaye var, hem de mecazda sarih ve kinaye var. Bunu e, inşallah haftaya işleyeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.